Herkese yeniden merhaba. Burada görmüş olduğunuz kalıp cümleler arkadaşlar, nerelerde kullanabileceğiniz, tabii ki etwas planında kullanabileceğiniz kalıp cümleler arkadaşlar. Ben şöyle önemli olanları yazdım Türkçeleriyle beraber. Dilerseniz siz de sınava hazırlanırken bu kalıplardan faydalanabilirsiniz. Was meinst du? Ne demek istiyorsun? Ne kastediyorsun? Wann sollen wir uns treffen? Ne zaman buluşmalıyız? Wo sollen wir uns treffen? Nerede buluşmalıyız? Wann sollen wir uns verabreden? Ne zaman kararlaştırmalıyız? Ich habe eine Frage, bir sorum var. Was können wir dort machen? Orada ne yapabiliriz? Du hast recht, haklısın. Darf ich dich zum Abendessen einladen? Seni akşam yemeğine davet edebilir miyim? Wir wollen uns am Sonntag bei mir treffen. Pazar günü bende buluşalım mı? Also machen wir es so. O zaman şöyle yapalım. Soll ich dich von zu Hause abholen? Seni evden alayım mı? Ich habe eine wichtige Nachricht für dich. Sana önemli bir mesajım var. Das ist eine gute Idee. Ich kann mich darum kümmern. Bu iyi bir fikir. Bununla ilgilenirim. Evet arkadaşlar, bunları kullanabilirsiniz. Kalıp olarak ezberleyebilirsiniz. Hepinize kolaylık diliyorum. Hoşça kalın.